Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. Yani ben hareketlerimi göstereceğim. Çoktan beri video atmıyordum. İlk gün attığımız gün şey olmuştu. Derbi vardı. Sonra ondan sonraki günler de atamamıştım. Şimdi yani bugün atmak istedim. Hızlı başladım çünkü. Şöyle hareketlerim. Şu an kalecilik yapak biraz. Bak böyle. Tuttum. Şöyle atıyorum. Şöyle. <laughs> Bir tane video var ya arkadaşlar. Şöyle kendini Ronaldo zanneden Ahmet. Ahmet miydi, başka bir şey var. Ne mesaj geldi bir bakayım. Tamam. Arkadaşlar, Instagram kanalıma da abone olabilirsiniz. Şaka, abone diyor. Takip edebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Şimdi devam edelim.